Şöyle bir tatlı kaşığı kekik. Şöyle bir tatlı kaşığı nane. Şimdi burada balımız var. Bu beş beş tane karanfilim var. Bu benim çayım. <clears throat> Şimdi bu da Kemal'ın. Göğüs ağrısına, öksürüğe birebir. Şöyle kaynar su. Bakın böyle çok kaynar olacak. Burada kaynatıp böyle kaynıyor. Şimdi bir kaşık bal ekleyeceğim. Bu burada beş tane karanfilim var. Bir tane balım, organik bal. Burada nane ve kimyon. Kimyon koymadım. Kekik yani. Evet. Bu şekilde ılık bir şekilde içiyoruz bunu. Öksürüğe, bu bütün hepsine çok iyi geliyor bu. Ilık bir şekilde içilecek. Şimdi alıyorum yine. iki, dört, beş tane. Afiyet olsun. Bir tatlı kaşığına yakında bal. Şöyle limon. Çok az bir şey kesip buna ekleyeceğim. Çok doğal bir çay. Bu benim öksürüğüm iyi kesti. Göğüs ağrıma süper geldi. Tavsiye ederim her ikisini de.